Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, <clears throat> Nahl suresi 41. ayet-i kerimeye geldik. Bu ayet-i kerimede Mevlamız hicret edenlerden bahsediyor. Tabi şimdi ayet-i kerimeler Mekki, yani Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş Nahl suresi. Bu yüzden tabii ki Mekke'de hicret edenlerden bahsediliyor. Şimdi Mekke'de iki defa hicret oldu. İki defa, hatta üç de diyebiliriz. Şöyle üç. Habeşistan'a iki defa hicret edildi. İki defa. Sonra da Medine-i Münevvere'ye işte değişik fasılalarla hicret edildi. Ama şehir olarak dersek iki yere hicret edildi. Birisi Habeşistan'a, diğeri ise Medine-i Münevvere'ye. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا فِي اللّٰهِ. Allah yolunda hicret edenler var ya. Şimdi burada hicretten murat nedir? Yani Allah'a ibadeti daha rahat yapabilmek. Amaç bu. Yani kaçmak değil yani. Allah'a ibadeti daha rahat yapabilmek. Min ba'di ma zulimu. Zaten Mevlamız anlatıyor. Zulme uğradıktan sonra, kendilerine zulmedildikten sonra. Şimdi Mekke-i Mükerreme'de namaz kılmalarına izin verilmiyordu. Ondan sonra Allah demelerine izin verilmiyordu. La ilahe illallah demelerine izin verilmiyordu. Ve işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ashab-ı kiram geldiler. Ya Resulallah, bu daha ne kadar sürecek deyince işte bu zulüm ve işkence, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Habeşistan'dan bahsetti ashabına ve dedi ki Habeşistan'a gidin, orada adil bir hükümdar var. Onun tahtında altında huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşarsınız buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabi değişik rakamlar var ama 100'e yakın ya da 100'den fazla ashab-ı kiramın hicret ettiğine dair. Yani Habeşistan'a iki defa hicret edildi. Daha sonra da işte Medine-i Münevvere'ye hicret edildi. Evet. <clears throat> Şimdi Mevlamız buyuruyor ki devamında zulme uğradıktan sonra Allah yolunda hicret edenler var ya, evet, لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً. Biz onları dünyada güzel bir yere yerleştireceğiz.
Güzel bir yere ya da güzele yerleştireceğiz. Güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Yani bu hem Habeşistan olsun böyle, hem Medine-i Münevvere olsun böyle. Yani Ashab-ı Kiram Efendimiz hem Habeşistan'da rahat rahat yaşadılar, huzurlu bir ortamda ibadetlerini yaptılar. İşte Habeşistan'da mescit inşa ettiler mesela. Ondan sonra ya da Medine-i Münevvere'de aynı şekilde rahatça ibadetlerini yerine getirdiler. Yani burada hasene güzel, yani artık rahat rahat ibadetlerini yapabileceklerini, rahat rahat Allah diyebilecekleri bir yere biz onları yerleştireceğiz. Şimdi burada şu var kıymetli müminler, yani hicret ya da göç etme ya da taşınma illa bir meşakkat getiriyor. Değil mi? Yani kolay değil yani. İşte evini toplayacaksın, yatağını toplayacaksın. Hele günümüzde eşya, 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 evin her tarafı eşya. Hadi bakalım bu kadar eşyayı topla, başka bir yere göç et. Yani bu kolay değil. Ama Mevlamız buyuruyor ki işte bu hicret edenler var ya, Allah rızası için hicret edenler, Allah onlara daha güzel yerler verecek. Şu dünyada, fi dünya, hani sıkıntıya katlanıyorlar ama neden sıkıntıya katlanıyor? Allah için. Allah için sıkıntıya katlandıkları için Allah Celle Celaluhu onlara daha güzel yerler verecek, daha güzel şehirlere yerleştirecek onları. Ve vele ecrul ahireti ekber, ahiretteki mükafat ise elbette daha büyüktür. Ahiretteki alacakları mükafat, bu dünyada bir rahata kavuşacaklar. Hani ibadet noktasında bir rahat bu. Ondan sonra hani rahata kavuşacaklar şöyle kıymetliler. <clears throat> Mesela Medine-i Münevvere'ye gittiklerinde ilk 5-6 yıl yani bayağı bir kıtlık oldu. 622'de Medine'ye hicret ettiler. Hicret edildi. 627, 628 Hayber'in fethi. Yani o 5-6 yıl bir kıtlık oldu. Müslümanlar zor günler geçirdiler. Ama Hayber'in fethinden sonra bir rahatlama oldu. Mesela şimdi hani Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz sizi güzel bir yere yerleştireceğiz. Güzelce yerleştireceğiz. Hani bir yerde rahat edeceksiniz, rahat yaşayacaksınız. Ya Rabbi yani rahat yaşayacaksın dedin ama hani güzel yaşayacaksın dedin ama yani açız. Yani burada rahatlıktan murat ne? Yani ibadetinizi rahat yapabileceksiniz. Kardeşliğinizi rahat ifade edebileceksiniz. İslam'ı, hakkı, hakikati rahat haykırabileceksiniz. Zaten arkasından şimdi geliyor diğer ayet-i kerimede, 42. ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ saberu buyuruyor. Onlar sabrettiler. Onlar işte gerek Medine, Mekke-i Mükerreme'deki işkencelere sabrettiler, gerek Medine-i Münevvere'ye gittikleri zaman, hicret ettikleri zaman, tabi ayet-i kerimeler Mekki. Şu an Allah'ın sabrettiği dediği yani Mekke'deki işkencelere. Ama onlar Medine-i Münevvere'ye gittikleri zaman da sabra devam ettiler. Ve Allah Celle Celaluhu onlara hakikaten hem maddi hem manevi genişlikler ihsan etti, ihsan buyurdu. Evet. Ve le ecrul ahireti ekber.
Ahiret mükafatı elbette daha büyüktür. Lev kânû ya'lemûn. Yani keşke anlasalar. Şimdi keşke anlasalar aslında yani anladılar aslında. Değil mi? Ashab-ı Kiram Efendimiz yani ahiretteki mükafatı anladılar. Anlamasalar değil mi? Hicret etmezdi. Değil mi? Yani hicret etmezdi. Aslında burada şu demek yani hakikatine vakıf olsalar demek yani. Gözle görür gibi olsalar. Zaten Ashab-ı Kiram Efendimiz Allah hepsinden razı olsun Allah'a iman ettiler. Allah'ı gördüler mi? Görmediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara cenneti söyledi. Cenneti de görmediler. Bak kabir hayatı var dedi, ahiret hayatı vardı, sorgu sual vardı. Hiçbirini görmediler. Ama hepsine inandılar, iman ettiler. Ve bu imanın uğruna ne kadar sıkıntı çektiler. Halbuki hiçbirini görmediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbirine para vermedi, altın vermedi. Ama hak bu, hakikat bu dedi. Hak hakikat gönüllerine yerleşti. Onun için ne kadar sıkıntıya katlandılar. Memleketlerini bırakıp gittiler. Yani aslında yani imanı, yani işin farkındalar da Mevlamız buyuruyor ki yani tam şuurunda olsalar o zaman neler yaparlar, neler yaparlar. O zaman neler yaparlar, neler yaparlar. Bir de işte lev kânû ya'lemûn şöyle demek, yani keşke anlasalar o zaman Mekke-i Mükerreme'deki çektikleri zulümler onlara hiç gelecek. Mekke-i Mükerreme'de o kafirlerin Müslümanlara çektirdikleri işkenceler onlara hiç gelecek. Ahiretteki mükafatı şöyle gözle görür gibi olsalar o zaman yani aman bunlar da neymiş canım diyecekler. Ama işte insanız, aciziz, illa yani insan bir rahat arıyor ister istemez. Yani zulüm bu, işkence bu. Evet. Lev kânû ya'lemûn. Mesela şöyle bir hadis-i şerif var. Bir kimse diyor ki cennetlik oldu. Cennetlik oldu ama dünyada hep sıkıntı çekti. Hep sıkıntı, hep meşakkat, hep hastalık, hep bela, hep imtihan. Adamın dünyası böyle geçti ama sabretti adam. Allah'tan dedi, Allah bilir dedi, Hakim dedi Allah, Alim dedi Allah, görüyor biliyor dedi ve böylece imtihanı kazandı adam. Cennetlik oldu. Şimdi şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu diyor hayatı boyunca dünya hayatında sıkıntıyla geçiren bu adamı diyor, şöyle diyor cennete diyor sokup çıkartıyorlar. Sokup çıkartıyorlar ve diyorlar ki dünya hayatın nasıldı? Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Yani bir anda unutacak bakın. Yani o cennetteki ortamı, konforu görünce yani o dünyadaki çektiği sıkıntılar bir anda hepsi sıfır olacak. Ne çabuk geçti dünya hayatı diyecek. Ya bir şey görmedik, bir şey geçirmedik biz diyecek. Dünya hayatı için. Bir şey görmedik, bir şey geçirmedik biz diyecek. Halbuki ne sıkıntılar çekmişti. Aynısı kafir için anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir kafir ki ömrü boyunca çok konforlu yaşadı. Çok böyle lüks yaşadı. Yani gününü gün etti. Her şey böyle tam tamınaydı. O şimdi ahirette cehennemlik oldu. Onu böyle cehenneme sokup çıkaracaklar. Sokup çıkaracaklar. Ona diyecekler ki sen dünyada ne yapmıştın? Diyecek ki vallahi ben hiç dünyada gün yüzü görmedim diyecek. O cehenneme girip çıkınca dünyadaki yaşadığı bütün konforu, lüksü unutuverecek. İşte o yüzden muhterem Müslümanlar, yani adam şimdi bu dünyada sıkıntı çekiyor. Sıkıntı çekiyorsun da sabretsen, sabredelim hep beraber. Allah Celle Celaluhu öyle bir cennet verecek ki yani insanın bu dünyada çektiği sıkıntılar hepsi bir hiç gelecek yani. İşte hemen diğer ayeti kerimeyi okuyalım. اَلَّذ۪ينَ saberû, o hicret edenler var ya, onlar sabrettiler ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve Allah'a tevekkül ettiler. Allah'a bağlandılar, Allah'a dayandılar. Evet. Şöyle bir rivayet var, hemen onu anlatmış olayım. Ezan da başladı. İsmi aklımda değil. Bir zat <clears throat> bu tevekkülü çok böyle güzel anlatıyor bu kıssa. Şimdi bir yerden bir yere yolculuk yapıyormuş. Ondan sonra bir kuyu görmüş. Adamın suyu bitmiş. Su içecek. Şöyle kuyuya gelmiş ki bakmış şöyle takribi 3-4 metre aşağıda su var. Ama var su. Ama inilecek gibi değil. Yani ineyim inecek gibi değil. Yani bir ip de yok, kova da yok. Ki kovayla su alsın. Şöyle düşünmüş kendi kendine. Ya bir etrafa bakayım. Belki bir ip, bir kova bulurum demiş. Hani bir kuyu varsa şayet ip de vardır, kova da vardır demiş yani. Şöyle başlamış etrafı aramaya. Şöyle biraz uzaklaşır gibi olmuş. Bakmış ki bir ceylan gelmiş kuyuya. Kuyunun üstünden hayvan su içiyor. Yani az önce kendi gelip baktığında su 3-4 metre aşağıdaydı. Gördü. Şimdi ceylan geldi, böyle kuyunun üstünden su içiyor. Yani su yükselmiş yani. Ceylan oradan rahat rahat su içiyor. Dedi ki dur hayvanı rahatsız etmeyeyim dedi. Şimdi o ceylan gider, ondan sonra da ben de gider suyumu içerim dedi. Bekledi. Ceylan suyunu içti içti gitti. Tamam dedi. Şimdi dedi ben içeyim. Gitti baktı ki tabii arada biraz mesafe var. Geldi baktı ki su yine 3-4 metre aşağıda.
Dedi ki kendi kendine ellerini kaldırdı. Allah'ım o ceylan senin kulunsa dedi, ben de senin kulunum dedi. Yani ona dedi suyuyorsun, suyu yükselttin bu kadar dedi. Rahat rahat içti hayvancağız. E ben de senin kulunum dedi. Bana niye yükseltmiyorsun? Bana niye indirdin bir daha? O an gönlüne şöyle ilham oldu. Dediler ki ona, gönlüne, o ceylan direkt bize tevekkül etti. Allah'a tevekkül etti. Bize tevekkül ettiği için biz suyunu yükselttik. Sen de iple kovaya tevekkül ettin dedi. Sen ip kova arıyorsun. O zaman sen ip kova aramaya devam et. O ceylan bize tevekkül ettiği için biz dedi suyunu ona direkt yükselttik. Böyle bir kıssa anlatılıyor. Evet. El Fatiha.